Bugünkü dersimizde son konumuz düzgün sekizgen. Kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde işleyeceğiz. Düzgün sekizgenle alakalı ne özellikler var bakalım. Düzgün sekizgen iç açılarının bir tanesi yüz otuz beş derecedir. Düzgün sekizgende de şöyle tam dört dört ayırdığı için kenarları bu en uzun köşegen simetri eksenidir. İki parçaya böler ve yine açıortaydır. Burada tabi bakın kaç tane köşegen çıkıyor çizdiğimizde. Birbirinden farklı bir, şu daha kısa. Yani üç tane köşegen var. Şunlar şununla aynı boyda, bu da bununla aynı boyda. Yani en kısa köşegen, ortanca ve en uzun köşegen diyebiliriz burada da. üç tane farklı olduğu için. En uzun köşegen, artık bu da pek köşegenlere şey yapmıyoruz ama şu yüz otuz beş derece olduğu için dış açıda kırk beş derece olduğu için gençler düzgün sekizgende şuranın özelliği var aslında. Bura kırk beş, kırk beş, burası ikizkenar dik üçgendir. Aslında şöyle düşünebiliriz. Düzgün sekizgen şöyle bir karenin sanki karenin sanki içinde böyle kesilmiş gibi durur. Tam güzel çizemedim ama ortaları kenarlar, şey, köşelerden kesilmiş gibi duruyor. İç açılar dış açıları biliyoruz. Bakalım. Köşegenin kenara paralelliği. Eğer köşegen bir kenara böyle paralel ise, yani paralel olduğunu söylemek istiyorsak sağ ve solda eşit sayıda parça ayırıyorsa paraleldir. Bunu düzgün altıgende görmüştük. Düzgün beşgende de görmüştük. Evet. Burada ne diyor? Açı. Bu soruyu çözmüştük. Egzersiz olarak bunu vereyim. Zaten çözmüştük bunu herhalde. Bunlar düzgün dörtgen, düzgün sekizgen, eşkenar üçgen bir arada olan sorular. Kolay sorular yani. Bir şekilde çıkacaktır. Bunu sanki aynısını çözdük. Şuradaki açıları bulabilirsiniz. İkizkenar üçgen gizli buralarda. Bunu da çözdüğümüzü hatırlıyorum. Bunu demek ki ben fazladan almışım ekstradan. Şu açıları bulup x'i çıkar-, çıkarabilirsiniz. Şurası kırk beş kırk beş. Bunu niye vermiş anlamadım. Ha, düzgün sekizgen olduğunu göstermek için mi? Yok, onu da vermiş. Kare. Ha, şunların G F K, G F K üçgeni. G F K üçgeni yok burada ya. Bunu nasıl yapmış ki? Ha, bu soru hatalıydı galiba ya. Bu tamam, hatırladım. Hatalı bir soru. Bu, uğraşmayın. Çünkü G F K yerine başka bir şey demek istemiş ama anlayamadım ben. Düzgün sekizgen C E K eşkenar üçgen. Bunu yapalım o zaman. Bu son sorumuz olsun. Bakayım diğerlerine şöyle önce bir. Düzgün sekizgenle alakalı alan alanları da meraklısı için e, koymuştum. İsteyen bakabilir. Çünkü bu fen lisesinde konusu. Sizde yokmuş. Öylesine koymuştum. Şu soruyu çözüp bitirelim biz. Düzgün sekizgende hmm, bir kere C E K eşkenar diyorsa şurası altmış derece bir yazalım.
Şu açıyı bulmamız lazım sadece. Şunu bulsak gayet kolay. Çünkü şurası altmış zaten. Peki bu açıyı nasıl bulacağız? Düzgün sekizgense şunlar aynı boyda.
Evet.
yüz otuz beş burası. Ee, E D E D C'ymiş.
kırk beş.
O üçgeni bulalım.
yirmi iki buçuk.
yirmi iki buçuk değil mi? Şurası D, şurası E, burası C ise şuranın yüz otuz beş olduğunu bilirsek buralara yirmi iki buçuk kaldı. yirmi iki buçuksa x artı yirmi iki buçuk derece eşittir altmıştır.
Eşittir altmış.
Yani eşkenar üçgenin açısı. Bu da x eşittir otuz yedi buçuk mu?
otuz yedi. Evet.
otuz yedi buçuk derecedir. Düzgün sekizgen zaten e, biraz hızlı geçtim dikkat ederseniz. Fazla bir özelliği yok. Alan özelliği de çünkü sizin müfredatınızda yok. İsteyen olursa diye oraya aldım ben sorularını. Meraklısı için. Öyleyse artık çokgenleri bitirdik. Diğer dersimizde dörtgenlere başlayacağız. Sonra dörtgenlerde açı, dörtgenlerde uzunluk diye ayrı ayrı işleyeceğiz. Ondan sonra da düzgün dörtgenlerden yamuk ile devam edeceğiz gençler. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz gençler.